Bulduk muhtarım. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ ol.
Muhtarım siz de bir bakın isterseniz.
Heh. Selamünaleyküm. Merhaba. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Evet, onu da alacağız. Evet, biliyorum. Biliyorsunuz başkanım.
Ya.
Şu aşağıdaki de iyi. Kırmızı. Şu da güzel başkanım. Başkanım şu. Evet, oradan çek.
Şunu alalım mı?
Ha? Sana vermediler mi?
Hadi bakalım.
Gördün mü şimdi?
Alper Başkan burada.
Bak ne güzel, değil mi? Bunda da bir sorun yok. Gel sen de.
Evet, buradayız.
Neymiş bu? Tom Sawyer. Korsanlar görev başında.
Teşekkür ederim.
Devam var ama.
Başkanım isterseniz dışarı çıkalım, biraz sıcak şey yaparız sizi.
Bencil Devin bahçesi.
Başkanım teşekkür ederim.
Bunlar da sizin ama. Nerede sizin eviniz?
İçecek.
Merhabalar.
Kardeşim oluyor da.
Beren. Beren.
Merhaba.
Beren.
Beren merhaba. Nerede selam?
Hoş geldin.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Bereketli olsun.
Sağ olasın.
Nasıl gidiyor, iyi miyiz? Her şey yolunda mı?
İyiyiz Allah'a şükür.
İyiyiz bizler de.
Allah iyilik, sağlık versin.
Sağ olun, sağ olun. Değil mi? <laughs> Oğlum da yanımdaydı, onunla yaptık, onunla pişirdik.
Yürü başkanın yanına git sen.
Böyle yine.
Telefonunu bak ben çekildim.
Böyle.
Çek bir daha çek, çek. Türkiye maalesef istenilen noktalara gelemedi bu ıslah çalışmalarında. Bu tohumlar ithal ediliyor ve her yıl yüz milyonlarca dolar para gidiyor buralara. Dövizin arttığı durumlarda da bu tohum fiyatları da TL bazında da artış gösteriyor. Akaryakıt da aynı şekilde. Akaryakıtta da dışa bağımlısınız. İlaç gübre de gübrenin işte temel ham maddelerinden bir tanesi amonyaktır, işte potastır, fosfordur. Bunlar hep ithal ürünler. Dövizle gelen ürünler. Bunların TL cinsinden de karşılığı döviz arttıkça artıyor. Üreticiyi de mağdur ediyor. Devlet desteği mutlaka gerekiyor. Hem akaryakıtta hem bu diğer girdilerde, temel girdilerde mutlaka devlet desteği gerekiyor. Tabi belediyeler de ellerinden gelen desteği veriyor. Biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bazı aynı yardımlar yapıyoruz. Fide, fidan yardımları yapıyoruz. Sulama borusu yardımları yapıyoruz. Ortak projeler yapıyoruz. Yine tohum, ata tohumları konusunda projeler, işte ata tohumların yaygınlaştırılması, yaşatılması konusunda önemli çalışmalar yapıyoruz. Kooperatifçilik bir anlamda insanlara birliği öğretmek, yani bir arada olmayı, güç birliği oluşturmayı öğretmek. Hem girdi maliyetini düşürücü bir organizasyondur, hem de üretilen ürünün daha yüksek değerden satılmasını sağlayacak bir organizasyon. Bir araya gelen üreticiler tohumu, gübreyi ya da diğer girdileri de daha düşük maliyette alabilirler. İşte toptan alırlar, büyük partiler halinde alırlar. Pazarlık şansları artar. Üretimini satarken, pazara ulaştırırken de çok daha güçlü olurlar. Bunun için de bizim çalışmalarımızda özellikle kadın üreticilerini destekleme amaçlı yeni kurulan Mersin Kadın Kooperatifine önemli katkılar sunmaya çalışıyoruz. Yine Eshab-ı Kehf Zeytin Salamura Kooperatifimiz var. Oraya aynı zamanda ortak Mersin Büyükşehir Belediyesi, oraya da destek veriyoruz. Bu pandemi döneminde dağıttığımız gıda yardımları içerisinde zeytin de vardı. O zeytin işte birçoğu O kooperatifte üretilen zeytinlerdi. Her yönüyle tarıma, üretime destek vermemiz gerekiyor. Bu bizim ülkemizin değil dünyanın gerçeği. Tarım önemli. Tarıma sahip çıkmak lazım. Kooperatif önemli. Biliyorsunuz biz çok yoğun destek veriyoruz. Şimdi kadın kooperatifi çok değerli çalışmalar yapıyor. Dün de Silifke'de Gazi Çiftliği'nde biliyorsunuz bizim bir anlaşmamız, protokolümüzle Milli Eğitim, Kaymakamlık, Mersin Kadın Kooperatifi ve Büyükşehir'in protokolüyle o bina şu anda orada kadın üreticilerimize eğitim veren atölyelere dönüştü. Güzel bir çalışma, kaliteli, değerli bir çalışma olacak bunlar. İşte bunlar yaygınlaşacak. Toprakla suyun buluşması lazım ki kalite alalım ürünlerden, verim alalım. Bunu devam ettireceğiz. Bu yıl 60 kilometre boru dağıtımı oldu. Gelecek yıl daha da artacak. Bunu sulama kooperatifleriyle yapıyoruz biliyorsunuz. Diğer taraftan bu bölgeye birçok fide çeşidi, zeytin, avokado ya da çiçek, işte lavanta fidesi, nergis soğanı, birçok konuda, hatta incir fidesi bile bu yıl dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Birçok bölgenin kendine ait çeşitlerini dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Üretimin artırabilmesi için. Yine hayvancılıkta projelerimiz var. Bu yıl devreye koyacağımız hayvancılık projesiyle 60 ailemiz kendi işletmesini kuracak. 25 koyunla ya da keçiyle başlayacak. Bu bölgede uygun çeşitleri kendilerine vereceğiz. Üreticiler seçilecek. Gerçek anlamda tabii biz yoksul, bu işi bilen ama sermayesi olmayan ailelere bu yardımı yapacağız. Diğer aktörler de var. Paydaşlarımız var. Tarım İl Müdürlüğü, Veterinerler Odası, Koyun Keçi Damızlık Üreticileri Birliği, bütün bu paydaşlarla bu çalışmayı sürdüreceğiz. Tarımı her zaman söylüyorum, ayrı bir yere koyuyoruz. Mersin zaten buna çok müsait. Biz belediye yönetimi olarak da buna müsaitiz. Üretmek lazım. Ben oraya yoğunlaşmak istiyorum. Yan gelip yatarak, yani paradan para kazanma değil bizim derdimiz. Üretim yapmak. Üretim yapmak. Yani böyle beton, bina yatırımları, ben kentin çarpık kentleşmesini, aşırı betonlaşmasını istemiyorum. Kent kent gibi olmalı, üreten bir kent olmalı. Yani buraya bazen bu konular da oluyor. Diyorlar ki Siz başkan adayken bir söz verdiniz. Mersin'e gelecek yatırımcıyı ceketimin önünü ilikleyerek karşılarım havaalanında. Sözümüzün arkasındayız ama benim için betonla para kazanan değil, üreterek para kazanan iş adamı önemli. Gelecek, burada yatırım yapacak, benim vatandaşım gidecek, orada iş bulacak, üretim buradan gemilere yüklenecek, uluslararası gidecek, döviz gelecek. İşte biz böyle üretimle Türkiye ekonomisi kalkınır. Böyle suni büyümelerle, borçlanmayla, betonlaşmayla, inşaat sektörünün artmasıyla zaten yapılan hükümetlerin ya da yönetimlerin yaptığı yanlışların en büyüğü bu. Bize büyüme rakamları geliyor, bizi yanıltıyor. Türkiye %5 büyüdü, %4 büyüdü. Ne büyüdü, nereye büyüdü, neyle büyüdü, niçin büyüdü? Bir buna bakmak lazım. Tarımla mı büyüyor, sanayiyle mi büyüyor, üretimle mi, bilişimle mi? Buna bakmak lazım.